Merhaba sevgili izleyenler, İlke Bebeğe hoş geldiniz. Bugün size Sunny Baby'nin 338 Partner arabasını anlatacağım. Arabamız iki parçadan oluşuyor. Aynı zamanda hem ana kucağı hem üç tekerlekli arabası. Ana kucağımızda 0'dan 13 kiloya kadar taşıma özelliğine sahip. 1 yaşa kadar otokoltuğu olarak kullanıyorsunuz. 9 aya kadar ev içinde ana kucağı görevi görüyor. Sallama sistemi bebeğin sinirini rahatlatıp bebeğimizde gaz problemi yapmıyor. Aynı zamanda taşımayı arabamıza taktığımız zaman 9 aya kadar anne çift yön olarak da bebeğini takip edebiliyor. Pusetimizi arabamıza takmamız için yandaki klipsleri şu şekilde çıkartmamız gerekiyor. Her iki tarafta da ve arabamızdaki aparatlara onları her iki tarafı da kilitleyip güvenli mi diye elimizle kontrol edip bu şekilde de kullanabiliyoruz. Dediğim gibi 9 aya kadar bebeği anne çift yönlü kullanabiliyor. 9 ay sonrası ister taşımayı çıkartıp arabası da aynı zamanda sıfırdan itibaren kullanabiliyor. Arabamız sıfır yatış pozisyonu. 5 noktada birleşen emniyet kemerimiz. Çok rahat. Bütün malzemesini alabilecek alışveriş sepeti. Yatma yaslanma pozisyonunu elimle itiyorum. 3 kademeye sahiptir. Aynı zamanda tekrar yatış pozisyonunu ayarlayabilmem için altta bir tane metal mekanizmamız var. Onları kendime doğru çekerek direkt yatış pozisyonunu ayarlayabiliyorum. Ön barı çok rahat bir şekilde çıkartabiliyorsunuz. Bakın altta klipslerine basarak çıkartabiliyorum. Ön tekerlekleri açtığım zaman 360 derece çok rahat döndürebiliyorum. Arkada ani bir reflekse durmanız için fren sistemimiz var. Ayağımla aşağıya basıyorum. Kesinlikle araba hareket etmez. Direkt ayağımla kaldırdığım zaman direkt harekete geçebiliyor. Ve çok pratikte katlanabiliyor. Kapatmamız için klipsi kendime doğru çekip altta bir tane küçük aparatımız var. Onu yukarıya doğru bastırdığım zaman araba öne doğru kırılıp direkt çok rahat bir şekilde kapatabiliyorum. Araba bagajda yer sıkıntısı yaptığı zaman direkt altta bir klipsim var. Kendime doğru kaldırıp tekerlekleri çok rahat çıkartabiliyorum. Ve açmam için de alttan destek alıp direkt kolu kendime doğru kaldırdığım zaman arabayı çok rahat açabiliyorum.